Gençler merhaba. Yepyeni bir videoyla, film incelemesi videosuyla daha doğrusu beraberiz. Bu sefer tek başıma değilim film incelemesi videosunda. Furkan Erkan da yanımda. Nasılsın Furkan, iyi misin?
İyiyim Burak abi, sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ben de iyiyim, sağ olasın. Vallahi iyi gidiyor işte. Uzun zamandan beri kurgulu bir video koymamıştık kanala. Herhalde kanalı biraz canlandırma anlamında da bu video ile beraber inşallah yine kurgulu videolar devam edecek. Canlı yayınlar zaten başlamıştık. Bugün Rebel Ridge, Netflix'in 2 hafta önce yayınlanan filmini inceleyeceğiz. Filmi izledik, sen de izledin, ben de izledim. Enteresan bir filmdi özellikle de. Esasında bazı klişeler var filmle ilgili. Bunların hepsini spoilersız bir şekilde konuşmaya çalışacağız ama bir yerden sonra da esasında ufak tefek tabii ki konulara gireceğiz ama bunlar detaylar olmayacak.
Hı.
Onu söyleyeyim. Hani sizin izleme zevkinizi herhangi bir şekilde etkilemeyeceğini söylemek istiyorum. Ve eğer böyle devam ederse de belki Furkan'la haftada bir veyahut da işte belli aralıklarla yine bu tür film inceleme ya da sinema hakkında içerikler çıkarmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle filmi beğendim mi beğenmedim mi oradan başlayalım.
Şöyle filmi beğendim ama şuna çok şaşırdım. Mesela film bence bir Netflix izleyicisi için aslında azıcık ağır bir film. Daha çünkü baştan sona hani bir aksiyon gerilim diye geçiyor ama bence gerilim daha çok ağırlığını koyuyor bu filme. O açıdan
Esasında bir Netflix filmi, yani şu ana kadar alıştığımız bir Netflix filmi yok karşımızda.
değil.
Aynen öyle.
Değil. Yani hiç öyle işte işten geldim, biraz kafamı dağıtayım, şu filmi izleyeyim tadında bir film değil. Ama çok sağlam. Baştan sona gerçekten hiç aksamıyor. Hiç bir yerde bir hata falan görmüyorsunuz. Gerçekten baştan sona taş gibi sağlam bir gerilim filmi izliyorsunuz. Rebel Ridge'de
Aslında aksiyon filmi de demek biraz şeyiz değil mi? Aksiyon filmi deyip de insanları yönlendirsek Rebel Ridge'e aslında biraz yanıltıcı olur. Çünkü hani aksiyonu biraz daha geride, dediğin gibi gerilim, esasında suç gerilim üzerine kurulmuş bir film.
evet. Tabii.
Esasında böyle konusuna baktığımız zaman hani derler ya iyi bir hikaye ya birisi şehre gelecektir ya da biri yolculuğa çıkacaktır. Onunla başlar. Bu sefer şehre ya da daha doğrusu kasabaya gelen birinden başlıyor. Bir eski deniz piyadesinin kuzeninin kefaletini ödemesi için bir küçük kasabaya gelişini başlatıyor ki buradan başlayınca akıllara iki tane şey geldi zaten. Bir First Blood yani Rambo 1, İkincisi küçük kasabaya gelen eski asker.
Tabii.
Bir de son zamanlarda benim çok sevdiğim Jack Reacher daha doğrusu dizisi.
Aynen öyle. Reacher'a çok benziyor.
Özellikle birinci sezonu akıllara geliyor, öyle değil mi?
Aynen. Evet, yani Reacher'la bunun arasındaki tek fark belki hani Reacher'ın bulaştığı kişilerdir. Burada bizim ana kahramanımızın bulaştığı kişiler farklı ama sistemin çürümüşlüğü iki dizide de aynen kendini gösteriyor. Bir de burada tabii aksiyondan ziyade gerilim daha ön planda. Reacher'da aksiyon gerilimin dengesi daha iyi.
Tabii ki.
Yani şöyle baktığın zaman esasında işte bu bizim kahramanımız Terry Richmond ismini taşıyan eski bir deniz piyadesi ve işte kefaret için geldiğini söylemiştik ve bu kefaret sırasında da esasında şehre girerken böyle kendince bisiklet kullanırken bir polis arabasının ona çarpmasıyla hikaye başlıyor.
Evet.
Sonuç olarak polis arabası esasında ben sana dur dedim sen duymadın deyip özellikle de biraz da küçük kasabalardaki o belki burada ırkçı bir tabii ki durum da var.
Evet.
Çünkü karakterimiz Afro-Amerikalı. Burada onu da Aaron Pierre canlandırıyor. Onu gözaltına alıyor. Çantasını ararken 36 bin dolar gibi bir para buluyor. Bunun üzerine bunu sorup bunun bir kısmının kefaret parası olduğunu işte ve tabii ki kuzeniyle ilgili detayları verirken de buradaki detaylar yüzünden de o paraya el konuyor. Bu yasal bir el koyma ama bu kefaret parasını vermediği zaman da biliyoruz ki sonrasında kuzeninin başka bir büyük hapishaneye gidip hayati tehlike yaşama durumu var. Aslında filmin başlangıç noktası burası. Fakat kahramanımızın şeyi sen de tamamlansın çok sessiz, hiçbir şekilde şiddete başvurmayan, esasında şiddete potansiyeli çok yüksek bir karakter.
Evet.
Oyuncunun da tipi böyle hani her an bir anda kavga çıkarabilir durumunda ki bana kalırsa filmin gerilim noktalarından bir tanesi de bu. Ne zaman kavga çıkacak diye bekliyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Evet. Ya zaten bazı gerilimlerde şey vardır. Hani İngilizceden çevrildiğinde kısık ateşte pişme anlamına gelen slow burn denir. Hani yavaş yavaş yani o gerilim tırmanıyor, tırmanıyor ve ne zaman patlayacağını merak ederek izliyorsunuz. Zaten o dediğin sahneden itibaren polis arabasının bizim Terry'e çarpıp "Aa, biz sana dur dedik de sen dinlemedin, duymadın. O zaman biz de senin işte parana el koyuyoruz" dediği andan itibaren filmin o sinir bozuculuğu, o gerilimi başlıyor zaten. Biz de takip etmeye oradan devam ediyoruz.
Peki yönetmenin ismi Jeremy Saulnier.
Evet. Jeremy Saulnier'ı
Ben hiç No, Saulnier.
Green Room ve Blue Ruin filmleriyle tanınıyor. Blue Ruin'i ben izlemedim ama intikam filmi olarak çok tavsiye edilen bir film.
Hı hı.
Green Room ise çok ilginç bir film. Bir rock grubunun, bir punk rock grubu bir bara gidiyor ve bir barda bir neonazi grupla karşılaşıyor ve bu neonazi grubun liderini de bizim X-Men filmlerinden ya da işte Picard'dan bildiğimiz Patrick Stewart canlandırıyor ve Patrick Stewart gerçekten çok manyak, tehlikeli, arıza bir karakteri canlandırıyor.
Hı.
O film de ilginçtir. Tavsiye edebiliriz yani.
Yani ben yönetmeni değil de bir de Hold the Dark vardı.
Evet, o da Netflix'e gelmişti.
Zamanında Netflix'te şu anda var. Hala da devam ediyor. Ben ona bir bakayım diyecektim. Sonra Jeff Wright çünkü o başroldeydi.
Hı hı.
Sonrasında kötü notlar aldı diye falan galiba bir arka sıraya atıp sonra da unutmuştum. Benim yani hem oyuncular anlamında bir Don Johnson oynuyor bu arada kasabanın şerifini.
Evet.
Onun dışındaki hiçbir oyuncu benim önceden izlediğim, hatta yönetmen de dahil şimdi söylediğin gibi şey değil, izlemedim ya da herhangi bir şekilde takip etmediğim isimler.
Evet, çok iyi oynuyor bu arada.
Fakat başrol oyuncusu beni etkiledi. Yani filmin en önemli noktalarından bir tanesi bence başrol oyuncusuydu. Bu Aaron Pierre karakteri ki önümüzdeki birkaç ay sonra Mufasa filmi geliyor.
Evet, ben de beğendim.
Aslan Kral biliyorsunuz ki. O Mufasa'nın sesini de kendisi canlandırıyor ki zaten ses tonu, fiziği falan hani hakikaten de gösteriyor kendini. Bana kalırsa hani burada bir çıkış yapacak ve ileride zaten Mufasa ile de birlikte daha çok ismini alacağımız bir oyuncu olacağını düşünüyorum.
Evet, bence de yani yeni dönemin parlayan siyahi oyuncularından biri olması çok muhtemel. Mufasa'da da o Davudi sesiyle bence oturacaktır. Yani bir James Earl Jones olmasa da onu aratmayacaktır diye düşünüyorum.
Ha, evet, onu da yeni kaybettik aynen.
Evet.
Bir de şöyle bir küçük not, James Earl Jones dedin. Orada Star Wars'tan da en çok son üçlemenin bence <laughs> yani en kötü oyuncularından John Boyega esasında Aaron Pierre'in yerine bu filmde başta seçilmiş. Hatta yapıma kadar gelmiş. Sonra kendisi Allah'tan bir şekilde bu yapımdan çıkmış. Çünkü oyuncu farkı çok fazla burada çok şey olurdu.
Evet. İyi bir tercih olmuş.
Ve o anlamda da yani iyi bir tercih olmuş. Bunun dışında Anna Sophie Robb var. Summer McBride karakteriydi. O da bir avukat stajyeri diyebileceğimiz bir karakterde. Filmin belli bir yerinden sonra onun da bir hikaye arkı yandan filme giriyor.
Evet.
O da fena bir oyunculuk sergilememiş. Bilmiyorum sen ona ne dersin?
Evet. Zaten o ikisinin kimyası Reacher'ı daha çok hatırlatıyor. Reacher'ın ilk sezonundaki o ana iki karakteri.
Aynen.
Ya burada da zaten o şeyin kızın daha çok devreye girmesiyle filmin anlattığı temalar da çeşitleniyor. Yani anlattığı hikaye bir basit bir işte bir hak arama mücadelesinden ziyade daha çok sistemin çürümüşlüğünü, ortada çok daha büyük bir şey olduğunu bize gösteriyor. Bu açıdan da iki karakterin de hikayelerini iyi anlatıyor.
Yani bu filmin tabii ki bana kalırsa ikinci yarısında biraz düşüşler var. Ben öyle hissettim filmin. Bazı sahnelerde zaten genel ağır film de hani hikaye anlatımında bence orada biraz daha uzatılma.
Gene ağır bir film. Genel olarak ağır bir film.
Çünkü biraz hakikaten yönetmenin teknik olarak filmde hani insanı gere gere böyle yavaş yavaş o suçu bir şekilde anlatmaya çalışıyor.
Hı hı.
Anlatımda biraz karmaşıklık çünkü çok daha basit bir suç esası işlenen. Biraz daha kolay anlatılabilirdi. Orada şeyim hani şimdi spoilersız olduğu için video çok net söylemeyeceğim tabii ki suç nedir, orta nedir, yozlaşma ama polis teşkilatının içinde özellikle yasaları kullanarak yani yasalardaki açıkları kanun koruyucuların bir şekilde Bunu kullanaraktan kendi menfaatlerine, aslında onların da tam menfaatleri değil de bir şekilde ondan yararlanıp başka işler yapmalarını sağlayan esasında değişik bir konusu var.
Evet. Aynen.
Bu anlamda da bana kalırsa hani şu an Türkiye'de ikinci sırada ya da birdeydi, ikiye düştü. Çoğu kişi çok seviyor bu filmi. Bunun nedenlerinden bir tanesi de muhafazakar bir yapısı olması ve yine sisteme başka bir yoldan, hiç bu aksiyon filmlerinde ya da aksiyon filmi vaadiyle yapılan bu tarz filmlerde olmadığı gibi başka bir taraftan giriyor. Kanun koruyucuları bir şekilde kanunları kullanarak insanlar üzerinde yaptığı baskıları çok farklı bir şekilde anlattığını düşünüyorum. Yani filmi izleyenler bunun ne demek istediğimi çok net anlayacaklar. Filmin en zaten sağlam yeri, diğer olaylardan ayıran yeri başrol oyuncusu, başrol karakteri ve bu özel konu diye düşünüyorum.
Evet, zaten buna bir yandan da Don Johnson da çok iyi katkı sağlıyor.
Evet, gerektiği yerde çok görmüyoruz.
Yani.
Gerektiği yerde gerekli şekilde kasabanın kötü şerifini çok net bir şekilde kendi zaten canlandırıyor.
Evet. Çok iyi. Ya, tam bir 90'lar kötüsü gibi ya da bir 80'ler aksiyon kötüsü gibi gerçekten o karizmayı veriyor.
Yani aynı. Hı hı. Aksiyon sahneleri esasında kahramanımızın en büyük özelliği yakın dövüşte savunma. Yani bizim böyle Aikido gibi esasında hücum ziyade savunma yapan ve gerilimi de Don Johnson'la özellikle olan gerilimde bile hep sakin kalan, sessiz kalmaya çalışan, alttan alan ama bir şekilde insanın beynine girip onu bir şekilde tahrik eden bir diyaloglar üzerine kuruluk bu ana taktiksel davranıyor aynen.
Evet. Evet. Ya, daha çok taktiksel bir aksiyon var bu filmde. Var ama çok taktiksel. Öyle John Wick gibi bir şey beklemeyin yani.
Yok. Yani hatta John Wick'in tam tersi işte savunma yapıp karşı tarafı egale etmeye çalışan bir kahramanımız var.
Evet. Evet.
Hani Rambo ya da Reacher dizisinden gördüğümüz o kasabaya girip de etrafı dağıtan bir kimseden ziyade diğerlerinin dağıttığı yerlerde gezinen bir karakter var.
Evet.
O anlamda da çok özel olduğunu düşünüyorum.
Evet, katılıyorum.
Senin filmle ilgili aksiyon sahneleri ya da bir filmde şöyle bir şey var esas onu söyleyebilirim, sorabilirim sende. Bütçesi biraz daha az bir film. Bütçe azlığı bu filmin potansiyelini acaba biraz geride bırakmış olabilir mi?
Belki aksiyon sahneleri açısından diye düşünüyorum. Hani, çünkü filmin bir yerinden sonra o aksiyonun biraz daha artacağı bir sahneler oluşmuş ama, işte, sanırım bu bütçeden kaynaklı orayı bir şekilde bağlamaya çalışmışlar. Yoksa gerçekten oraya müsaitmiş yani. Ama onun dışında film zaten bu yönüyle özel bir film oluyor.
Yani
Hani, daha az aksiyon, daha çok gerilim, daha çok sistem eleştirisini ortaya koyması açısından.
yani çekim açıları ha, aslında bizim memlekette özellikle bu Platform vardı ya, o çok kötü bir filmdi bana kalırsa ama hani böyle sistem eleştirisi, yukarıdakiler aşağıdakiler hesabını böyle şeyleri sever bizim izleyiciler.
Hıı. Evet.
Özellikle Netflix'i takip edenlere.
Tabii.
Bu anlamda da tam onlara ait bir aksiyon.
Ama şey bir sistem değil, hani, genel değil, hani, daha çok, işte, o hukuk sistemi olur, emniyet sistemi olur. Mesela ben bu filmi izlerken Rambo dedin, benim aklıma Cop Land de geldi.
Evet, Copland'de olur.
Copland'e de çok benziyor. İşte Street Kings vardır mesela. Keanu Reeves'le Forest Whitaker'ın oynadığı.
Evet.
Zaten Serpico filmde de ara ara geçiyor. Zaten bu filmi izledikten sonra özellikle Serpico dahil bu üç filmi de izlerseniz meseleyi daha iyi kavrarsınız ve yine güzel filmler de izlemiş olursunuz. Yani özellikle Copland benim çok aklıma geldi.
Yani evet, önerebileceğimiz, bu film dışında önerebileceğimiz filmlerden biri.
Tabii.
Yani ikimizin de çok sevdiği bir filmdi. Bu videoda hani biraz bunun üzerine spoilersız bir şekilde konuşalım istedik. Spoilersız olduğu için de tabii ki konuştuklarımız hep biraz sınırlı oldu. Ama tavsiye edebileceğimiz, seyredebileceğiniz güzel bir film olduğunu, dediğim gibi aksiyonu çok aksiyon diyemeyelim, suç gerilim diyelim.
Evet.
Yanında da tabii ki aksiyonla süslendiğini filmin söyleyebilirim.
Evet.
Filmle ilgili benim söyleyebileceklerim bunlar. Senin var mı?
Belki süresi biraz uzun kaçabilir. Ya bu 2 saat 11 dakika aslında normal gibi ama bu hikaye için azıcık uzadığını söyleyebilirim.
2 saat 11 dakika.
Zaten sen başta da dedin. Hani filmin bir yerinde bir kopma oluyor. Sanki o bu kadar karmaşık değildi. Biraz daha basit bir şekilde olabilirmiş.
Basit anlatılabilirdi.
İşte o da süreye yansıyor. Hani azıcık uzun gelebilir ve tekrar söylüyorum, bir Netflix platformu için biraz ağır bir film ama her yönüyle de sağlam bir gerilim izlemiş oluyorsunuz. Onu söyleyebilirim.
Evet, yani herkese tavsiye edebiliriz. Furkan çok teşekkürler.
Evet.
İnşallah bu videoların devamı gelecek.
Ben teşekkür ederim.
Böyle kısa kısa filmler hakkında ufak sohbetler yapacağız. Tabii ki bunlar da sizlerin videoyu beğenmesi ve videoyu yorum yapmasıyla pekişeceğini söylemek istiyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Bir başka film incelemesinde ya da bambaşka bir videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.